Bayım Baygil gelmek üzere.
Duydun mu Kulvant? Baygil yoldaymış.
Evet.
Müdür bey acele edin. Onur konuğumuz geliyor. Birazdan burada olur. Neden bu kadar acelecisin ha? Kulvant, rüyaların gerçek olmak üzere.
Bu kadar güvenlik Bay Gil için mi?
Kimin için olacak ha?
Ne güçlü bir adam.
Teşekkür ederim.
Ben de böyle korumalar istiyorum.
Korumayı ne yapacaksın ki?
Doğru anne, sen tehlikede değilsin ki.
Hayır, hayır, beni anlamıyorsunuz. Gösteriş için istiyorum. Anladınız mı? Müzik.
Hadi çalmaya başlayın.
Baba, ilginç şeyler görmüştüm ama ilk kez bir kızın bir erkeği müzik grubuyla karşıladığını görüyorum.
Hey, bir dakika. Bir saattir dans ediyoruz ama niçin hiç bilmiyorum.
Bilmezden gelmeyin lütfen. Doktor bey.
Kim doktorasını bitirmiş he?
Manav!
Kim doktor ünvanı almış peki?
Manav!
Hep beraber Manav'ın başarısını kutlayalım.
Küçük bir çocuksun.
Hayır, onlardan evlenince yapacağız. Hey!
Dün buluştuğumuzda neden bana doktoranı bitirdiğini söylemedin?
Ha, tatlım, eğer sana söylemiş olsaydım sürpriz olmazdı.
Hoş geldiniz Bay Sarabjit Gil.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Aa, Bay Gil, buradaki bayan...
Yetişin, adam ölüyor.
Elektrik çarpıyor.
Ne oluyor?
Kabloyu onarıyordu. Elektrik çarptı. O zamandan beri yerde.
Hey, aç gözlerini. Hey, aç gözlerini. Hemen su getirin.
Su. Ne? Bitti su.
Anne ne oldu?
Bu musluktan su akmıyor. Hemen su lazım.
Çekil anne, ben bir bakayım.
Ah.
He? Annem nereye gitti?
Bileti alacağım.
Anne. Anneciğim, tuvalet suyu mu içeceksin?
Ne? Hayır, bu bana değil, bu sadece Bay Gil'i etkilemek için. Bunu ona götüreceğim. Hadi gelin gelin.
Hadi biraz iç.
Açılın açılın.
Tamam, otur. Bakın Bay Tarkaş. İnsanlarda hala nezaket ve yardımseverlik var. Onu siz için. Çok yorulmuş olmalısınız.
Ya, hayır.
Lütfen ısrar ediyorum.
Tuvalet suyunu içiyor. Of, of, of.
Fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşacağım. Altına da annem tuvalet suyu içerken yazacağım.
Oh.
Doktor Manav Sharma. Bu nereden çıktı?
Bunu Meher yaptırdı Manav. 2 aydır hazır seni bekliyor.
Başarma, kafam bazen gerçekten çok karışıyor. Acaba bilmeden ne büyük bir iyilik yaptım da Tanrı bana beni böyle seven birini gönderdi. Tam 17 yıl önce sen bir yetimken beni aldın. Beni okuttun. Bana evinde bir yer, büfende bir iş verdin ve şimdi...
Çok yaşa oğlum. Tanrı güzel yüzünü hep güldürsün.
Öncelikle geleceğimizin umudu çocuklarımızı sevgiyle selamlıyorum. Siz çocuklar bu ülkenin en büyük umudusunuz. Ülkemizin kaderini, geleceğinizi siz şekillendireceksiniz. Pekala çocuklar, şunu hiç düşündünüz mü? Tanrı neden bize bir ağız ve iki kulak vermiş? Az konuşmamız ve çok dinlememiz için. Endişelenmeyin. Ben de uzun uzun konuşup sizi sıkmayacağım. Size söylemek istediğim tek şey, derslerinize çalışın, yanlış yapmaktan kaçının ve vatanınıza hayırlı evlat olun. Ailenizi gururlandırın.
Hem kendisi iyi hem de çok güzel konuşuyor.
En iyi dileklerim her zaman sizinle.
Gerçekten çok güçlü biri. Ama yine de insanlara yukarıdan bakmıyor.
Sağ olun.
Rana, Cakka hep soruyorsunuz ya. Anne, Meher için nasıl birini düşünüyorsun?
Nasıl?
Böyle. Meher için istediğim işte böyle biri.
Doktor bey?
Evet tatlım, dinliyorum.
Artık git abimle konuş.
Hey, bu kadar aceleye getirme. Dinle, benim canım sevgilim. Sadece abinle değil, gelip annenle de konuşacağım senin.
Gel o zaman.
Ha. Annenle konuşmaya mı?
Hayır, daha da fazlası. Biliyorsun senin için adak adamıştım. Doktorunu tamamladığın gün birlikte mabede gidip Tanrı'ya uzun uzun dua edecektik. Hadi gel. Bugün yeni bir dileğim var. Umarım Tanrı yakışıklı kocamla buraya gelip dua etmeyi nasip eder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.